Kalenin meydanındayız yine. Toplanma alanı diye düşünüyorum buraları. İşte buralarda böyle alışveriş, işte dediğim gibi buradaki değirmeni tekrar görüyoruz. Böyle güzel.
Arkadaşlar bu arada bu kulenin içinde böyle taşla yapılmış bir tane eski tuvalet var. Ben orayı evet göstereyim hatta.
Evet, onu da gösterebiliriz istiyorsan. Hadi gösterelim. Arkin Cinar yine geliyor. Hadi bakalım in oradan. Nereye giriyoruz? Arkin Cinar, senin gösterdiğin yer Umur Bey Kulesi sergi salonuna giriyoruz. Hemen bir kısaca oraya da bir göz atalım diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tarihi bir yer. Burada ortada bir havuzumuz var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, tuvalet dediğim yer burası arkadaşlar.
Hemen böyle kısaca geçiyorum. Burası Arkin Çinar'ın bahsettiği Osmanlı zamanından bir tuvalet. Zaten burada da yazıyor. Osmanlı dönemine ait bir tuvalet. Gördüğünüz gibi böyle havlu koyma yeri falan, fıstık, her şey var. Ondan sonra buradan böyle tuğramız var. Abdülaziz tuğrasıymış bu da. İşte bunlar da Gir Ayhan'ın mezar taşıymış bu. Milattan sonra 1680-1737'ye ait. Yani ilginç. Böyle değişik mezar taşları var. Burada gördüğümüz gibi heykeller var.
Arkadaşlar bu arada bu heykel herhalde kurtuluyor, bilemedik ama.
Evet, bu kimin heykelinin olduğunu tabii ki bilemedik. Bundan bahsediyorsun değil mi Arkin Cinar?
Evet, o balkon var.
Evet, burada da bir tane ayak var. Onu da bile bir türlü çözemedik. Bu ayak kimin olduğunu. Evet arkadaşlar, Umur Bey Kulesi sergi salonundan çıktık. Yine alandayız, böyle hemen kısaca gösteriyorum. Şuradan mı gidiyoruz Arkin Cinar?
Evet.
Buradan ineceğiz galiba, değil mi? Hadi inelim. Gelin bakalım hep beraber. Bu arada gölgem de çıkıyor. Bakın böyle pazar yerine çıkış var kaleden. Biz en yukarıdan aşağıya doğru çekmeye düşünerek yola çıktık. Yani ki hiçbir şey eksik çekmeyelim. Herkesi gösterebilelim, değil mi Arkin Cinar?
Evet.
Peki beğendin mi sen burayı?
Evet, çok beğendim. Ayrıca biraz girerken böyle duygulanıyorum.
Evet, duygulandın mı sen?
Evet.
Oo.
Tamam. Hadi bakalım buradan devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu sarı kağıt yeri de tuvalet yeri.
Evet, buradan da zor durumda olanlar için acil hemen ihtiyaçlarını giderebilme yeri diyelim. Evet, buradan iniyoruz. Böyle şu tarafa geçiyoruz. Burada hemen gösterelim neler varmış. Arkeolojik salonu. Hemen kısaca gösterelim mi Arkin Cinar hemen? Hadi gel.
Hemen göster.
Giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Kısa kısa geçeceğim. Bunlar pişmiş toprak kapları arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar da pişmiş toprak kaplar. Böyle kısa kısa geçiyorum hemen. Detaylara girmenin mantığı yok. Çünkü ben istiyorum siz de gelin bizzat kendiniz burayı ziyaret edip görmenizi. Bunlar eski döneme ait mataralar. Böyle bir heykel var. Bu heykelimiz neymiş Arkin Cinar?
Mikrofon var elinde galiba.
Mikrofona benziyor değil mi sanki?
Evet.
Evet.
Bu da arkadaşlar ne olduğunu çözemedik ama aslana benziyor. Çünkü bakın şurada böyle tüyleri var.
Evet.
Evet.
Çözemedik ama.
Çözemedik çünkü yüzü çok karışık.
Evet. Burada ne varmış? Burada da şöyle heykellerimiz var. Burada da figürler var. Değişik figürler böyle. Burada değişik figürlerimiz var. Arkin Cinar, bunların ne olduğunu söyleyebilir misin?
Bunlar da arkadaşlar takı.
Takı, evet.
İnanamayacaksınız değil mi? İnanmadınız ama bunlar takı.
Evet, hangi döneme ait hemen bakalım. Milattan önce 400, 500 gibi, 300 gibi milattan önce olan takılar. Burada tekrar kandiller var. Bunlar da buradan görün milattan önce. Burası da milattan önce olan kandillerimiz. Buradan devam ediyor şöyle. Hemen buradan devam edelim. Burada cam kaplar var. Hemen böyle kısaca geçiyorum.
Evet, herhalde bu da şırınga arkadaşlar.
Şırınga değil ama belki ilaç içine koymuş veya şurup içine koymuş olabilirler bunların, değil mi?
Evet. Şırıngaya benzer ama.
Evet. Bunlar da cam kaplar. Böyle kısaca geçelim.
Evet, bunlardan da su içiyorlar.
Su içmek için belki olabilir, belki olmayabilir.
Bunlar da ilaç koyuyorlar herhalde.
Bilmiyoruz. Burada da var. Pişmiş toprak kaplar var burada. Evet. Pişmiş toprak kaplar var. Böyle kısa kısa geçiyorum. Bakın iğneler.
O döneme ait. Şimdi çok ilginç bir yere geçiyoruz arkadaşlar. Gelin bakalım burada neler varmış. Bakın bakın bakın. Akrai klasik dönem sikkeleri. Arkadaşlar herkesin merak ettiği diye tahmin ediyorum bakın.
Evet, bunlar da paralar.
Eski döneme ait olan paralarmış. Yani burada tabii ki her şey yazıyor ama bunların hepsini sizlere detaylı olarak anlatmak çok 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 vakit alacağı için şöyle kısaca geçiyoruz. Yalnız paraların ne kadar küçük olduğunu bilmiyorum. Görüyor musunuz? Ufacık. Gel bakalım. Bu Helenistik dönemine ait olan sikkeler. Yani Makedonya'dan tutun. Şu bir numara gördüğünüz gibi şu Makedonya'ya ait olan. O zaman Makedonya Krallığı'na ait daha doğrusu diyelim.
Şu 3 numarada bir şey artık bilemedim o da.
Evet, gel. Buradan devam. Roma dönemine ait olan sikkeler var. Bakın. Dediğim gibi böyle çok detaylandırmak istemiyorum. Çünkü çok ama çok büyük uzun bir video olur. Onu da sizi sıkmak istemiyorum açıkçası. Bu Eritrea sikkeleri. Bunlar da böyle küçük. Görüyorsunuz. Bu arada bu sikkeler 2002 yılında Çeşme Germiyan köyünde toplu halinde, toplu olarak bulunmuş. Bunu da belirtelim. Evet, gel bakalım hemen şuraya geçiyoruz. Bizans İmparatorluğu'na ait olan sikkeler. Bunlar bu arada gerçek altın arkadaşlar.
Evet, gerçek altın. Bir de altınlar yamuk olabilir bazen.
Tabi çok eski olduğu için değil mi babacığım?
Evet, yamulmuş onlar ya.
Yani böyle göstermiş olalım. Değil mi Arkin Cinar?
Ama bu daha çok yamulmuş da.
Evet, gel bakalım burada ne var? Osmanlı dönemi gümüş akçeler.
Arkadaşlar bu da Osmanlı mendilleri.
Yani bu arada büyük belki gözüküyor olabilir ama gerçekten çok çok ama çok ufak yani. Yani böyle toplu halde bulunmuş bunlar da. İslam Osmanlı dönemi sikkeleri. Tabi burada hepsi yazıyor. Anadolu Selçuklu'dan tutun yani Sasanı aslında Sasanı'dan başlıyor. Eyyubi'den tutun 2. 3. Mahmut, 2. Mahmut, 3. Murat, Abdülmecit, Abdülhamit, 2. Abdülhamit daha doğrusu. Böyle değişik değişik sikkeler. Evet, o zaman burayı da hemen bitiriyoruz. Devam ediyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çıktık değil mi Arkin Cinar oradan?
Evet.
Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Çıkışa doğru yavaş yavaş geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada zaten çıkış yazıyor. Buradan,
Arkadaşlar bunlara da yağ mesela su falan koyuyorlar.
evet, bunları da hemen gösterelim mi?
Evet, gösterelim.
Evet, bunlar da
Bunlar da arkadaşlar sahte bir toplar ama biz gerçeklerini gördük.
gerçek değil, sahte tabii ki.
Ama biz gerçeklerini gördük.
Evet, onları da göstereceğiz şimdi. Bunlar Roma dönemine ait, Bizans dönemine ait. Yani geç Roma, milattan sonra 15. yüzyıla ait olan böyle gördüğünüz değişik değişik amforalar. Amforaları görüyorsunuz arkadaşlar. Kimi denizden çıkartılmış, üstlerinde böyle midye izleri var. Görünüyor zaten. Yani
Arkadaşlar şu videoyu işte.
evet. Hadi bakalım buradan devam edelim o zaman. Çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, çıkışa doğru geldik galiba. Evet, bu arada çıkış burası. Ama biz daha çıkmadan hemen size şu gerçek topları da göstermek istiyoruz ki herkes çünkü onu bence merak ediyor Arkin Cinar.
Evet bence de.
Sen hadi göster o zaman, onlar neredeydi?
Gelin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçek çapa.
Geliyoruz.
Ama pahalı.
Çapa. Gerçek mi?
Evet.
Hangi? Göster bakalım, nerede o? Yanına dur bakalım, görelim. Arkin Cinar, gerçek bir çapaya bakar mısınız? Arkin Cinar, küçücük kaldın yanında ha.
Evet.
Evet, gerçek topları göster bakalım.
Gelin benimle.
Bu gerçek bir top.
Evet.
Bunlar da gerçek. Buyurun.
Bu deliklere ne yapılıyor diyeceksiniz. Ne yapıyor? Bu deliklere bomba koyuluyor. Sonra buraya atılıyor. Sonra burada bum diye fırlatıyorlar gemilere.
Evet. Peki bu topu da anlatalım. Bu top 1770 yılında Çeşme'de Osmanlı ve Rus donanımlarının arasında geçen deniz savaşında batan Rus amiral gemisi Yeustafi'den çıkartılmış bir top. Yani Osmanlı topu değil, Rus topu gemiden alınmış. Bu gerçek Osmanlı topu arkadaşlar. Bu arada onu da göstermiş olalım. Görmüş oldunuz. Evet, böyle bugün de çok güzel bir vlog şeklinde söyleyemedim arkadaşlar.
Video çektik.
<laughs> Video çektik, vlog şeklinde bir video çektik. Evet, böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız
21 like de olur ama 20 like daha iyi bence.
20 like bilen bize yeter değil mi Arkin Cinar?
Aynen 20 like olsun.
Yani keşke 20 bin like olsa da o döneme gelsek, o kadar abonemiz olsa.
Yani ama yani bize bir 20 like getirirseniz çok mutlu olurum ve yani bu yerleri de sizi göstereceğimiz için ve izlediğimiz için çok teşekkür ederim.
Ama bize destek verin.
Ama yani buraya gelecekseniz de yani
Gelin siz de görün deriz değil mi?
evet.
Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.